Arkadaşlar bugünkü konumuz binom açılımı. Binom açılımı. Peki binom açılımı ne işe yarar? Önce şöyle düşünelim. A artı B'nin karesini nasıl alırız? Hemen bakıyoruz. A kare artı 2 tane AB artı B kare. Aslında bunda ne yaptınız? A artı B çarpı A artı B yaptınız. Yani A ile A'yı, A ile B'yi, B ile A'yı, B ile B'yi çarptınız. A kare artı AB artı BA artı B kare yaptınız. Sonra A kare artı 2AB artı B kare şekline getirdiniz. Şimdi düşünüyoruz. Diyoruz ki A eksi B'nin karesi, yani aslında A artı eksi B'nin karesine eşittir değil mi? Yani A eksi B'nin karesi. Burada da birincinin karesini aldınız. İki tane birincisi çarpı ikincisi artı ikincinin karesi. Eksi B'nin karesi ne oldu? B kare. Baktık ki A kare artı eksi ile artıyı çarptık, ne oldu? Eksi 2AB artı B kare yaptınız. Yani aynı şekilde A eksi B ile A eksi B'yi çarptınız. Yani ne oldu? A kare A ile eksi B'yi çarptınız. Eksi AB. Eksi B ile A'yı çarptınız. Eksi BA artı B kare. Burası da ne oldu? A kare eksi 2AB artı B kare. Biliyorsunuz ki AB ile BA çarpmada değişme özelliği olduğu için aynı şeyi ifade ederler. Yani AB eşittir BA'ya. O yüzden BA yerine AB yazdık. Eksi AB eksi AB de eksi 2AB oldu. Şimdi bu açılımları yapabilmek için böyle defalarca çarp. Peki yani şöyle derse A artı B'nin 5. kuvvetini yap derse bu şu demektir. A artı B çarpı A artı B çarpı A artı B çarpı A artı B çarpı A artı B. Bu bayağı bir zor bir iştir. Bunun için bir kolaylık var mı? Şimdi bunun için şöyle bir kolaylık oluşturmuşuz. Pascal üçgeni diye bir üçgen oluşmuş. Demişiz ki Pascal üçgeninde burası 1, burası 1, 1, burası 1, 1 ile 1'in toplamı 2, burası 1. Burası yeniden 1, 1 ile 2'nin toplamı 3. Bakın tam araya yazıyorum 3, 1. Buraya 1 yazmışım. 1 ile 3'ün toplamı ne? 4. 3 ile 3'ün toplamı ne? 6. 3 ile 1'in toplamı ne? 4. Burası da 1. Bu A artı B'nin 0. kuvvetinin katsayılarıdır. Bu A artı B'nin 1. kuvvetinin katsayılarıdır. Bu A artı B'nin ikinci kuvvetinin katsayılarıdır. Gerçekten de ikinci kuvvetin katsayılarıdır. Çünkü düşünün A kare artı 2AB artı B kare. Bakın 1, 2, 1 diye nokta nokta devam eder. Hatta 1, 5, 10, 10, 5, 1'dir.
Devam eder gider. Peki bu sayılar nerelerden çıkmışlardır diye düşünürsek, biz bu tip açılımlarda, yani A artı B'nin n'inci kuvvetinin açılımlarında bir yöntem izleriz. Her bir terimi ayrı ayrı bulabilmek için. Bu ifadede her bir terim sigma olarak da tanımlayabiliriz ya da önce normal tanımlayalım, sonra sigmayı düşünürüz. N'in R'lisi A üzeri n eksi R çarpı B üzeri R. Bu açılımda bu yöntemi kullanarak şimdi açılımlar yapalım. Mesela A artı B'nin dördüncü kuvvetini açalım. Kural ne diyor? R sıfırdan nereye kadar gidecek? 4'e kadar gidecek. R sıfırdan 4'e kadar gidecek. Başlayalım. N kaç? N'de ne? 4. Hemen başlıyoruz. 4'ün ilk terim sıfırlısı çarpı A üzeri ne? 4 eksi 0 4 çarpı B üzeri 0 artı 4'ün birlisi R ne oldu? 1 oldu. A üzeri 4 eksi 1 B üzeri 1 artı <clears throat> 4'ün ikinci kuvveti A üzeri 4'ün ikilisi A üzeri 4 eksi 2 çarpı B üzeri 2 artı 4'ün üçlüsü A üzeri 4 eksi 3 B üzeri 3 artı 4'ün dörtlüsü A üzeri 4 eksi 4 B üzeri 4. Yani bu ne oluyor? 4'ün sıfırlısı A üzeri 4 çarpı 1 artı 4'ün birlisi A üzeri 3 B üzeri 1 artı 4'ün ikilisi, bakın dikkat edin, A üzeri 2 B üzeri 2 <clears throat> artı 4'ün üçlüsü A üzeri 3 B üzeri 1 artı 4'ün dörtlüsü, pardon, A üzeri 1 B üzeri 3, A 1 azalıyor, A üzeri 0 oluyor, B üzeri 4 oluyor. Yani bunu şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle düşünün. A artı B'nin 5. kuvvetini bulacağız. Bakınız bunun terimleri nasıl oluyor? A üzeri 5, <clears throat> A üzeri 4, A üzeri 3, A üzeri 2, A üzeri 1, A üzeri 0. Öbür taraftan B üzeri 0, B üzeri 1, B üzeri 2, B üzeri 3, B üzeri 4, B üzeri 5. Bu ne? 5'in sıfırlısı, 5'in birlisi, 5'in ikilisi, 5'in üçlüsü, 5'in dörtlüsü, 5'in beşlisi. İşte bunları topladığım zaman 5'in sıfırlısı A üzeri 5. Bu azalarak gidiyor. İlk terim ne oluyor? 5'ten 0'a doğru azalıyor. İkinci terim 0'dan 5'e doğru yükseliyor. Yani artı 5'in birlisi A üzeri 4, B üzeri 1. 5'in ikilisi A üzeri 3, B üzeri 2. <clears throat> Artı 5'in üçlüsü A üzeri 2 B üzeri 3 artı 5'in dörtlüsü A üzeri 1 B üzeri 4 artı 5'in beşlisi B üzeri 5 oluyor. Bunları istersem açabilirim elbette. 5'in sıfırlısı ya da Pascal üçgeninden bunu görebilirsiniz. 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1, 1, 4, 6, 4, 1, 1, 5, 10, 10, 5, 1. Bakın bu 5. kuvvet olduğu için ben size söyleyeyim. 5'in sıfırlısı 1. Yani 1 A üzeri 5, 5'in birlisi 5, 5 A4 B1, 5'in ikilisi, bakınız 5'in ikilisini yazayım şurada. 5, 4, 2, 1 diye yazılmaz mı? O da ne olacaktır? 10 olacaktır. Bakın burada da 10 olduğunu görebilirsiniz. 10 A küp B kare artı 5'in üçlüsü. Yine 5'in ikilisi ile 5'in üçlüsü birbirine eşittir. Daha önce bunu öğrendiniz. Eğer kombinasyonda altlar birbirini üste tamamlıyorsa birbirine nedir? Eşittir. O zaman ne olacak? 10 A kare B küp artı 5 AB4 artı 1 B üzeri 5. Şimdi şunları açarak devam edelim arkadaşlar. <clears throat> X 2x artı y'nin dördüncü kuvvetini açalım. Hazır mısınız? Hemen yapıyorum. Bakın 2x üzeri 4, 2x üzeri 3, 2x üzeri 2, 2x üzeri 1, 2x üzeri 0. Y üzeri 0, y üzeri 1, y üzeri 2, y üzeri 3, y üzeri 4. 4'ün sıfırlısı, 4'ün birlisi, 4'ün ikilisi, 4'ün üçlüsü, 4'ün dörtlüsü. Bunları topladığım zaman işte açılımı yapmış olurum. Yani 2x artı y'nin dördüncü kuvveti, 4'ün sıfırlısı çarpı 2x'in dördüncü kuvveti 16x4, y üzeri 0, 1 artı 4'ün birlisi 2x'in küpü nedir? 8x küp y üzeri 1 artı 4'ün ikilisi, onları da bulacağım şimdi. 4'ün ikilisi 2x'in karesi nedir? 4x kare y kare artı 4'ün üçlüsü 2x çarpı y küp artı 4'ün dörtlüsü zaten 1'dir ama hadi yazayım. 2x'in sıfırıncı kuvveti 1'dir. Y üzeri 4. Bunu en son tahlilde şöyle yapabilirim. 4'ün sıfırlısı 1'dir. 1 çarpı 16, 16x4 artı 4'ün birlisi 4 olur. <clears throat> 4 kere 8 32 x küp y olur. 4'ün ikilisi. Bakın 4'ün ikilisini nasıl yaparım? 4 çarpı 3 2 çarpı 1. Bunlar gider 6. 6 çarpı 4 24 x kare y kare. Artı 4'ün üçlüsü. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşittir arkadaşlar. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşittir. O da nedir? 4'tür. 4 çarpı 2 8x y küp olur. 4'ün dörtlüsü 1 olur. 1 y üzeri 4. Bakın açılımı ne yapmış oldum? Bulmuş oldum arkadaşlar.
Yeni bir soruya geçelim hemen. Diyorum ki x eksi y'nin 5. kuvvetini bulunuz. Hemen başlıyorum. X üzeri 5, x üzeri 4, x üzeri 3, x üzeri 2, x üzeri 1, x üzeri 0. Y üzeri 1, pardon y üzeri 0, y üzeri 1, y üzeri 2, y üzeri 3, y üzeri 4, y üzeri 5. 5'in <clears throat> oldu mu? Olmadı. Nerede hata yaptım? Y diye kabul edemem. Nedir o? <clears throat> Eksi y. Önündeki işaretle kabul edilir. Eksi y üzeri 0, eksi y üzeri 1, eksi y üzeri 2, eksi y üzeri 3, eksi y üzeri 4, eksi y üzeri 5 işareti dikkat edeceğiz. Çünkü biz neyi bilebiliyoruz? A artı B'nin ya da x artı y'nin 5. kuvveti için yazıyoruz. Eğer y'nin önünde eksi varsa onu parantez içinde y'ye katacağız. 5'in 0. kuvveti, 5'in 1. kuvveti, 5'in 2. kuvveti, 5'in 3. kuvveti, 5'in 4. kuvveti, 5'in 5. kuvveti. Bunları toplayacağız. X eksi y'nin 5. kuvveti nedir? 5'in 0. kuvveti yani 1 çarpı x üzeri 5 çarpı eksi y. Çarptığımız zaman ne çıkacağını göreceğiz. 5'in 1. kuvveti 5 olur. 5 çarpı x4 çarpı eksi y'nin 0. kuvveti. Eksi y'nin 1. kuvveti, onu da göreceğiz. Artı <clears throat> 5'in ikilisi nedir? 5'in ikilisi 5 çarpı eşittir 5 çarpı 4, 2 çarpı 1. Kombinasyon özelliği 10. 10 çarpı x küp çarpı eksi y'nin karesi artı 5'in üçlüsü 5'in ikilisine eşittir. 5'in üçlüsü 5'in ikilisine eşittir. O da nedir? 10'dur. 10 çarpı x kare çarpı eksi y'nin kübü artı 5'in 4. kuvveti 5'tir. 5 çarpı x çarpı eksi y'nin 4. kuvveti artı 5'in 5'si 1'dir. X'in sıfırısı 1'dir. Eksi y'nin 5. kuvveti. Hemen bunu düzeltiyorum. Y eksi y'nin 0. kuvveti 1 olur. X üzeri 5. Artı. Artı demiyorum çünkü eksi y'nin 1. kuvveti eksi y olur. Çarptığım zaman ne olacaktır? Çarptığım zaman eksi <clears throat> eksi 5 x4 y olacaktır. Eksi y'nin karesi artı y karedir. Artı 10 x küp y kare olur. Artı <clears throat> eksi y'nin küpü nedir? Eksi y küptür. Eksi 10x kare y küp olacaktır. Eksi y'nin 4. kuvveti y üzeri 4'tür. Eksi yutar. Artı 5x y4 olacaktır. Eksi y'nin 5. kuvveti eksidir. Eksi y üzeri 5'tir. Bakınız gördüğünüz üzere hepsini ne yaptım? Açtım. Tabii şimdi şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bakınız lütfen. Burada bu nedir? Birinci terimdir. Birinci terim. Bu nedir? İkinci terimdir.
Bu nedir? Üçüncü terimdir. Bu nedir? Dördüncü terimdir. Bu nedir? Beşinci terimdir. Bu nedir? Altıncı terimdir. Demek ki böyle bir binom açılımında, böyle bir açılımda kaç tane terim vardır? Burada 6 tane terim var. Yani 6 terim olmasının nedeni kaç tane terim olmasıdır? N artı 1 tane terim varmış. Yani eğer ben şunları sorsam hemen pat pat cevap. X artı Y'nin 11. Kuvvetinde kaç terim vardır? 12 tane terim vardır. 2x artı 4y'nin 19. kuvvetinde kaç terim vardır? 20 tane terim vardır. 3x eksi y'nin 8. kuvvetinde kaç terim vardır? 9 tane terim vardır. Kaç tane terim varmış arkadaşlar binom açılımında? N artı 1 tane terim varmış. Peki bir şey dikkatinizi çekti mi? Burada n 5. N'i görüyoruz zaten. N dediğimiz şey budur. N nedir? Budur. N 5'tir. Burada n kaçtır? 5'tir. Peki düşünelim. Birinci terimde R kaç? Aa, R'ye baktım. Dikkat ettim. Neymiş R'miz? Birinci terim için R 0. İkinci terim için R 1. Üçüncü terim için R 2. Dördüncü, baştan dördüncü terim için R ne? 3. Baştan beşinci terim için R 4. Baştan altıncı terim için R kaç? 5. O zaman hemen söylüyorum. Yazalım. Diyorum ki mesela baştan 7. terim için R kaçtır? 6'dır. Baştan 4. terim için R kaçtır? 3'tür. Baştan 8. terim için R kaçtır? 7'dir. Baştan 11. terim için R kaçtır? 10'dur. Neyi öğrendik? N'i bulmayı öğrendin. Öğrendin. R'yi bulmayı öğrendin. Peki mesela sondan diye sorsa diyelim ki dedi ki bakın son 6. terim değil mi? Sondan ikinci terime bir bakalım. Sondan ikinci terim. Bakınız burada kaç terim var? 6 tane terim var. Sondan ikinci terim kaçıncı terim olur diye düşüneceksin. Yani sondan ikinci terim, son terim kaçıncı terim? 6. terim. Kaç terim var? Sondan ikinci terim o zaman ne olur? 5. terim olur. Yani eğer sondan diyorsa ki sondan üçüncü terim. Üçüncü terim. Son terimi düşüneceksin, ileriye doğru gideceksin. Yani mesela son terim kaç? 6. 6, 5, 4. 3 tane gittiğin zaman sondan 3. terim, 6 terimli bir şeyde sondan 3. terim ne oluyor? 4. terim oluyor. Bir şey dikkatini çekti mi? Bakın sondan sorduğu zaman terim sayısının bir fazlasını topluyorsun. Yani ben şöyle kolaylaştırayım size. Mesela şöyle bir soru olsun. Desem ki bunu modelleme